Evet çocuklar, bugün başlama duasıyla dersimize başlayalım inşallah. Talimle başlayalım. Başlama duamızı ben söyleyeyim, siz bir tekrarlayın. Rabbi yesir.
Rabbi yesir.
Ve la tuassir.
Ve la tuassir.
Rabbi temmim.
Rabbi temmim.
Bil hayr.
Bil hayr.
Evet. 6'ya mı geçmişti?
6'ya geçeceğiz.
Büyüyünce ne olmak istiyorsun?
Öğretmen.
Öğretmen. En sevdiğin ders ne?
Türkçe.
Türkçe. Hadi bakalım. Türkçe öğretmeni mi olmak istiyorsun yoksa? Tamam.
Ama ortada da iki masamız var. Yine burada <laughs> sağdaki masadan mı, soldaki masadan mı başlasak?
Ömer Teke, sen kaç yaşındasın bakayım? 6 yaşındasın. Daha önce hiç gittin mi anaokuluna? Hı hı.
Selamünaleyküm dediğimiz zaman dua etmiş oluyoruz karşıdakine. Ve aleyküm selam dediği zaman da karşıdaki o da yine aynı şekilde size dua etmiş oluyor. Aynı şekilde Allah'ın selamı ve rahmeti senin de üzerine olsun diyoruz.